Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Sabah erken saatler, saat altı buçuk civarı sanırım. Gerçi güneşin doğuşunu kaçırmışımdır da neye kadarsa kârdır. Bakın on beş Temmuz tatil, cumartesi pazar tatil, sağlı solu araçları, Şarköy. Dün yine müthiş bir kalabalık vardı. Efendime söyleyeyim, bayramdaki gibi bir yoğunluk dün gece yaşandı. Ondan önce gece de vardı yine yoğunluk, kalabalık. Yani uzun lafın kısası Şarköy'de yaz sezonu şu anda patlamış durumda. Hangi sokağa bakarsanız bakın araç yoğunluğu görebiliyorsunuz. Şuraya bakın. Yani araç yoğunluğu çok yoğunsa Şarköy'de bir o kadar kalabalıktır. Hop, biraz sert olacak. Evet. Bir iskeleye gidelim şöyle bir. Nasıl beceriyorlar sabaha kadar? Herhalde bu sahildeki büfeler falan sabaha kadar açık. Vaziyet onu gösteriyor. Sabah erken saatlerde yani bir yine bir insan trafiği var. Hayret.
Misafirler.
Genellikle gece belli bir saate kadar alkol tüketenler, öyle düşünüyorum yani. Yoksa sabahın köründe birçok kişiyi uykudan kaldıramaz. Daha bunlar yatmamışlar. Sabaha kadar gezenler. Eğlenceyi bitirememiş kişiler. Bakalım açmışlar müzik gençler. Sıfır deniz. Pop pop. Deniz kızına çıkmış kişiler de var. Aa, mükemmel ya. Ben güneşin doğuşunu yakalamışım. Harika ya. Ben bu tarafa hiç bakmadım. Evet ya. Evet, şu an Şarköy'de güneşin doğuşu. Şöyle duralım bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Şarköy'de yeni bir gün başlıyor. Şöyle bir tık yaklaştıralım. Fotoğraf alalım bir. Bu doğan güneş herkesin umutlarını yeşerten güzel bir güne başlangıç olsun inşallah.
Evet, güneş tamamen çıplak gözle baktığımda gözüm oluyor ama tamamen doğmuş durumda. Şarköy'de gün doğumu. Biraz hava serin bu arada. Bir tık sabahın vermiş olduğu bir serinlik var, bir dinginlik var. Evet.
Hep yüzünü çekiyorsun.
He?
Yüzünü çekiyorsun.
<laughs> Çok güzel ya. Harika. Seviyorum arkadaş. Sabah güneşin doğuşu Şarköy'de mükemmel bir güzellik veriyor insana. Huzur veriyor. Günaydın abiciğim. Evet. Yolumuza devam edelim.
Erenköy, ben biz aslında Erenköy'de oturuyoruz. Burada da zaten İstanbul'un en güzel semti.
Harika ya. Ben bayıldım. Çok güzel.
İşte bu kızçe sabahleyin spor yapmaya çıkmış belli. Diğerleri geceden kalmışlar. Şu Atatürk Caddesi yeni yapıldı biliyorsunuz. Şu direkler için çok eleştiriler yapıldı. Mesela şu yamulmuş bile daha şimdiden. Daha geçenlerde yeni söktüler bunun kablolarını falan değiştirdiler. Şu kalkmayan dubalarımız yarı kalkıyor yarı kalkmıyor. Gördüğünüz gibi. İşte direkler böyle çok içmişler herhalde. Hepsi yan yatmış. Şarköy Atatürk Caddesi gördüğünüz gibi. Bakın bu yamulmuş, çarpmışlar. Buna çarpmışlar. Şu yamulmuş. Çoğu yamulmuş. Çoğuna çarpmışlar. Şu yerinden çıkmak için can atıyor. Bu takla bile atıyor. Bakın. Burada da var bir yamuk. Bir baktığın zaman şöyle bir gariplik var yani. Bu kadar çok demire gerek var mıydı? Bence hiç gerek yoktu. Atatürk Caddesi dümdüz olması lazım. Yukarıdan aşağı bir ip çekmeleri lazımdı. Dümdüz olsun. Yılan gibi. İşçilik sıfır. Şu taşları döşeyen ustalara dedim ki bir kere yapım aşamasında kardeşim dedim şunlar dedim yamuk. Bu adam bana bir kızdı. <laughs> Bir kızdı. Sen ne karışıyorsun bizim işimize der gibi. Ya ne kızıyorsun? Yamuk döşüyorsunuz. Şöyle bir bakın dedim yanlamasın. Bunlar dedim sıraları dedim yamuk dedim yukarıdan aşağı doğru. on beş sene parkecilik yaptım ben. Ahşap parke ustasıyım. Yani yanlış bir şey gördüğün zaman da söylerim yani. Neyse oldu bitti. Demir sıcakken dövülür o zaman önemliydi.
Yani demek istediğim aslında şu. Bir iş yapılırken o yapılan işin başında o işten anlayan uzman birileri mutlaka olacak. Ve anında müdahale edecek. Kardeşim o öyle olmaz diyecek. Bırak. Doğrusu bu şekilde yapacaksın. Öyle olmaz. Olmazsa bırakın yapmayın kardeşim, kalsın. Biz nasıl istiyorsak bizim istediğimiz gibi yapacaksınız bu işi diyebilecek yetenekte, kabiliyette uzmanlar, mühendisler lazım. Yoksa böyle her taraf yamuk yumuk işlerle dolu olur. Evet, tahmin etmişsinizdir nereye gidiyorum. Çorbacı Yaşar'a gidelim. Bayağı bir zaman oldu çorba içmeyeli. Yaşar arkadaşımızı ziyaret edelim. Şu ağaçların büyüklüğüne, heybetine bakar mısın? Ne kadar güzel. Çorbacı Yaşar otogara giderken, terminale giderken solda belediye binası şurası gördüğünüz gibi. Belediye binasının önünden otogara giderken solda. Ha, unuttuğumuz bir şey var bizim. Bugün günlerden pazar. Evet. Şansımıza pazar günü Çorbacı Yaşar kapalı. Onu unuttuk biz. Sağlık olsun, kısmetimizde yokmuş bugün çorba içmek. Şurada da satılık ev var gördüğünüz gibi. Hocam sen hayırdır ya? Senin evin yok mu? Niye sokaklarda geziyorsun sen ya? Eve gitsene sen. He?
Şarköy'ün havası güzel.
Ya hadi öyle olsun bakalım. Hadi öyle olsun bakalım hadi. Biz eve gidelim en iyisi. Kahvaltımızı yapalım. Bu çekmiş olduğumuz videoyu yükleyelim. Hem bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Kameramız arıza yaptı. Normalde bisikletimize takıyorduk kameramızı. Bisiklete gezerken, dolaşırken videolarımızı çekiyorduk. Şu anda eski sisteme geri döndük mecbur. Kamerayla ilgili e, hayırlı bir haber gelene kadar şu anda Mert Olgu arkadaşımız İstanbul'dan onun yazışmalarını yapıyor. Bana yardımcı oluyor sağ olsun. İngilizcesi çok iyi olduğu için Hafta sonu itibariyle e, maillere yanıt vermiyorlar sanırım. Artık pazartesi gününü bekleyeceğiz. Bakalım ne cevap gelecek. Şu an kameramız açılmıyor. Bakalım göreceğiz. Gelişmeleri size haberdar ederim. Çorbacı Yaşar karşıda, buradan da görülüyor. Tam yeri. Bilginiz olsun. Bilenleriniz var, bilmeyenleriniz de çok. Hala soruyorsunuz nerede bu Çorbacı Yaşar diye. Şuradan da girseniz hemen belediyenin oradan sağa dönün. elli altmış metre ileride solda. Yeri gayet kolay. Evet. Biz evimize gidelim en iyisi. Sabah Şarköy'de güneşin doğuşunu gördük. İyi geldi. İyi oldu yani. Şuradan gireyim ya. Buradan gireyim. Buradan da çıkayım. <laughs> Oradan gir, buradan çık. Yavaş yavaş eve yaklaşıyoruz. Bu sokaklar benim çocukluğumun geçtiği sokaklar. Yani burada eski evler, kerpiç evler vardı benim çocukluğumda. İşte öyle. Döneceğim ya. Oradan göstereceğim size. Eski evlerin olduğu birkaç ev kaldı orada. Oradan geçeyim.
Sokaktan geçerken çocukluğumda diyorum seksenli, yetmişli, seksenli yıllarda. Şu köşedeki ev zaten vardı eskiden beri. Şurada vardı, yıkıldı. Şurada hala bir tane var tahtadan. Görüyorsunuz burada da var bir tane eski. Eski şarköy evlerinden tek tük hala görebilirsiniz. Çoğu yıkıldı gerçi de. Şöyle dönelim. Bakın burada da var bir tane yine. Yıkılanların yerlerine hep yeni binalar yapıldı. Evet arkadaşlar, buraya kadar zaman ayırıp videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Sevgiyle kalın.